İbret verici hikayelerle dolu bir yudum hikaye için Merhaba Yeni Gün.
Öğretmen çocuklara dünyanın yedi harikasını yazmalarını ister. Gelen cevaplar Artemis Tapınağı, İskenderiye Feneri, Helios heykeli, Babil'in asma bahçeleri, Mausoleum, Zeus heykeli ve piramitler şeklindedir. Kız öğrencilerden birisi kağıdını vermekte tereddüt eder. Öğretmenine bence der, dünyanın yedi harikası bunlar değil. Öğrenciler kıza gülerler. Öğretmen son derece anlayışlı bir şekilde peki demiş. Söyle bakalım senin listende bu yedi harika hangileri? Kız öğrenci önce duraksar, sonra yazdıklarını okumaya başlar. Bence dünyanın yedi harikası görmek, duymak, dokunmak, tatmak, hissetmek, gülmek ve sevmek. Odada sinek uçsa sesi duyulacak şekilde bir sessizlik olur. Basit, sıradan, normal olarak düşündüğümüz ve gözden kaçırdığımız şeyler gerçekte aslında ne kadar da mükemmeldirler diyelim ve sizi son reklam aramızla baş başa bırakalım.